Sevgili arkadaşlar, 2020'nin son programında Altan abiyle beraberiz. Altan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
Şimdi tabii dün bir tweet attım ben. Dedim ki, önceki gün daha doğrusu, Fenerbahçe'den 2021'de neler bekliyorsunuz? Bu soruyu sordum. Çok sayıda yanıt geldi. Bunları da okuyacağım. Ama önce sana birkaç şey sorayım müsaadenle.
Estağfurullah.
2020'nin akılda kalan birkaç şeyini sorayım. Enlerini sorayım yani. Sence 2020'de Fenerbahçe'de en akılda kalacak oyuncu kimdir?
En akılda kalacak oyuncu güzel bir soru oldu. Sanırım Altay Bayındır.
Ben de Altay diyorum. Yani Altay performansıyla bu sezonun belki de en çok akılda kalan oyuncusu oldu. Yani genel anlamda baktığımız zaman kötü bir performans verdi geçen sezonun sonları ve bu sezon daha iyi bir Fenerbahçe var ama Altay genel anlamda bir istikrarını sürdürdüğü gibi geliyor bana.
Evet, Mert Günok'un ve Uğurcan'ın yaşadığı düşüşler göz önüne alınca bence sadece Fenerbahçe'nin değil, şu anda hakkaniyetle bir seçim yapılsa milli takımın direkt kadrosunda, direkt kalesinde oynamayı hak eden bir performans sergiliyor. Aynı zamanda da olgun davranıyor. Yaşından daha olgun davranıyor. Özellikle Denizli performansı bütün Avrupa'da bile konu oldu. Kurtarışları, penaltı kurtarması. Bu yolda devam etmesini diliyorum. Engin İpekoğlu, oradan Rüştü Reçber ve Volkan Demirel'in açtığı yolda o da devam ediyor.
Rüştü Rençber.
Mutluluk verici bir şey. Örneğin Başakşehir önemli bir karşılaşmaya çıkıyor. Karşısında, Başakşehir'in karşısında gol atmaya çalıştı. Kendi kalesinde Mert Günok yedek, kalede Volkan Babacan var, kalede Ertuğrul var. Hepsi birden Volkan'ın yedeğiydi. Altay Bayındır da kalede. Yani Süper Lig'deki birçok kaleci de Rizespor'da Tarık'ın olduğunu düşünecek olursak Fenerbahçe okulundan yetişmiş olmaları önemli.
Evet. Ertuğrul işte izledik Kasımpaşa'da.
Evet.
O da çok başarılı oynadı yani
İşte Başakşehir Kasımpaşa maçında işte aynen öyle.
maçın yıldızlarından biri Ertuğrul'du bence.
Yani baktığımız zaman Süper Lig'deki kaleci performanslarına Uğurcan bu sene inişli çıkışlı oynuyor. Mert maalesef Covid'den sonra çok büyük bir düşüş yaşadı. Volkan Babacan da fena değil ama eski çizgisinde değil, milli takım çizgisinde değil. Ersin'le Utku bir rekabet içinde Beşiktaş'ta. Fatih çok performans veremedi. Ama Okan o da fena değil. O da iyi oynuyor. Gökhan Akkan Rizespor'da iyi. Ama baktığım zaman bence bir numaralı en iyi performans veren 2020 yılında Altay, özellikle son dönemde, son 4-5 ayda Altay bu çıkışını sürdürmesini diliyorum abi.
Altay. Fenerbahçe adına 2020'nin En kritik ve en unutulmaz olay neydi yani? Yılın olayı sence hangisiydi? İstersen zihnini açmak için önce ben söyleyeyim.
Tabii.
Bence bu geçen sene Ocak ayında transfer izninin verilmemesi. Ondan sonra Fenerbahçe'ye yapılan üst üste hakem hataları. Fenerbahçe'nin biraz kırılması neden oldu. Bence yılın en önemli olayı oydu. Çünkü Rodriguez'le anlaşmıştı sol bekte. Sonra sol beksiz kaldı. Belki Ersun Yanal'ın bile gitmesine neden oldu yani o Fenerbahçe'ye yapılan o üst üste haksızlıklar, hem transfer izni verilmemesi hem de hakem hatalarının üst üste gelmesi. Yani kaderiyle oynadı belki Ersun Hoca'nın da. Böyle bakmak lazım. Fenerbahçe'nin de kaderiyle oynadılar diye en önemli olay olarak onu görüyorum ben.
Evet, olumsuz bir olay, yani olumsuzlardan baktığımız zaman olabilir. Ben biraz daha pozitif yönden baktığım zaman Türkiye Süper Ligi'nin 34. haftasında Rize Spor maçında Kadıköy'de Emre Belözoğlu'nun kendi yaptırdığı penaltıyı son maçında atıp futbolu bırakması ve 4 farklı 10 yılda gol atan tek tarihteki Süper Lig'deki tek futbolcu olma ödülünü alıp ondan sonra 10-15 gün sonra da sportif direktörlüğe soyunması ve iyi bir takım oluşturması, Erol Bulut'u Fenerbahçe'ye gelmeye ikna etmesi ve yavaş yavaş bir organizasyon kurulması, Selçuk Şahin, Semih Şentürk, Volkan Demirel, Marco Aurelio, Mehmet Yozgatlı, bütün bunlarla beraber Fenerbahçe'nin kendi özüne dönüşü Ali Koç yönetimiyle beraber. Yani ben Emre Belözoğlu'nun hem golünü atması 40 yaşında hem de sportif direktör olması aynı yıla denk gelmesinin güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, hakem hataları ve VAR'dan canı yananlara koyduğum zaman bence 2020 yılında Fenerbahçe'yi <laughs> 2020'nin en şanssız oyuncusunda Pelkas koyarım. Çok değerli iki gol attı. Hele biri çok güzel goldü. İkisi de verilmedi. <coughs> İkisi de haksız yere iptal edildi.
İkisi de goldü.
Evet, ikisi de haksız yere verilmedi. En şanssız onu sayarım. Ama bir de olumsuz tabloya bakmak gerekirse Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı çok çok uzun yıllardır süren Kadıköy'de yenilmeme, üçü de bu yıl sonlandı. Bunları kaybetmek üzücü. Emre ile gurur duyduk. Emre Sakçı ile Avrupa Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda rekor kırdı. Tüm Türkiye Emre'yi konuştu ve Emre Fenerbahçeli. Bu büyük bir gurur. Fenerbahçe camiası nasıl Ramil'le dünya şampiyonu bütün Türkiye gururlandıysa şimdi olimpiyatlardan inşallah iyi bir derece yapacak Emre. Türkiye'yi çok önemli bir şekilde temsil etti ve Fenerbahçe'den çıkma bir sporcu, futbol dışı. Baskette düşüş yaşadık, normaldir. Kadın basketbolda ve erkek voleybolda liderken pandemi nedeniyle şampiyonluklarımız olmadı. Bu yüzden de sıkıntılı bir sezon geçti.
Onun dışında baktığım zaman genel anlamda Fenerbahçe birçok takımın yaşadığı ve yaşayabileceği sıkıntıyı yaşıyor. Bugün 2020 biterken Messi'li Barcelona, kadrosunda Messi olan Barcelona, Atletico Madrid'den 2 maçı fazla, 7 puan geride ve 6. sırada. Barcelona'dan bahsediyorum. Yani Fenerbahçe sadece 3 puan geride. Ben kendimi bildim bileli şu özellik vardır ama artık bu pandemi ve dijital medyayla ve sanal ortamda zirve yaptı. Ya bu kadar karamsarlık olmaz. Bu kadar karamsarlığa da Fenerbahçe kulübünü sürüklemek olmaz. Ben 2020'deki en çarpıcı tablo bunu görüyorum. Yani herkes alıştı. Hakemler de alıştı. Fenerbahçe kötü diyor tarafta. Ya niye böyle bakılıyor? Fenerbahçe iyi bir takım, iyi bir camia, iyi oyunculardan kurulu. Şampiyon olur olmaz. İyi bir başkanı var. Modern, çağdaş, Atatürkçü, genç, her türlü yeniliğe fikri açık, mücadeleci, iddialı. Emre öyle, Erol Bulut öyle, oyuncular öyle. Ya ben biraz daha 2021'e Fenerbahçe camiası. Mesela basketbolda deniliyor ki Ahmet, şöyle ya olabilir. Ya böyle de olur. Yani her takım bir iniş çıkış yaşıyor. Olympiakos kaçıncı hiç baktınız mı yani? Fenerbahçe'nin yerinde. Sürünüyor. Barcelona yıllar boyu Final Four'lara katılamadı. Fener, Olympiakos, CSKA, Real Madrid katıldı. Hep uzun yıllar. Bunlar düşüştür. Önemli olan camia olarak Fenerbahçe'nin nerede durduğu önemli. Bence büyüklüğünden hiçbir şey kaybetmediği gibi bugün yayın anlaşmaları imzalanıyorsa, marka değeriyle ilgili bir şeyler konuşuluyorsa özür dilerim ama bunu da sıralamayı Fener, Galatasaray, Beşiktaş diye yaparım. En üstte Fener'i koyarım. Fenerbahçe'nin marka değeri çok üstte olduğu için de oradan çalıp kendi reytingini arttırmaya çalışan bazı Fenerbahçeliler, bazı medya mensupları camiayı kaosa sürüklemek istediler. 2021'de bu tabloyu da görmek beni üzdü. Biraz sakin ya. Yani sakin olmakta yarar var. Neler gördü Türk futbolu? Fenerbahçe şampiyon olacak diye bir kural yazılmadı. Olmayabilir. Ama bu mücadelenin içinde gördük ki sürdürecek Ahmet. Yani yıl sonuna kadar, sezon sonuna kadar, 15 Mayıs 2021'e kadar devam edecek ligde Fenerbahçe yarışta olacak. Olur olmaz. Ama bırakın da buna futbolcular karar versin. VAR vermesin, hakem vermesin, medyadaki bazı isimler vermesin. Futbolcular işlerini yapsın.
Evet, futbolcuların işlerinin yapılmasına çok fazla izin verilmiyor ama güzel işini yapan oyunculardan bir tanesi de Gustavo. Bence geçen senenin en kritik gollerinden birini Gustavo attı. Yeni Malatya maçını hatırlıyor musun? Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Gustavo atmıştı. 2-1'den 2-2 getiren uzaktan bir gol atmıştı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yo, Fenerbahçe 3-2 kazandı galiba yeni Malatya'nı.
3-2 kazandı.
2 Ozan atmıştı.
Ozan atmıştı. Evet.
Evet, birini Gustavo atmıştı.
Evet, oradaki golü bence bu senenin en güzel gollerinden bir tanesiydi. Senin aklına gelen güzel golü var mı? Geçtiğim sezon. Önceki sezon da olabilir. Yani 2020 içinde.
Vallahi aklımda en çok yer eden gol Tisserand'la başlayan Pelkas'ın topuk pası, Cisse'nin yana verip Enner Valencia'nın Trabzon'a attığı gol.
Evet, o çok iyi goldü.
Çok güzel goldü. Yani benim en iyi organizasyon, dedim ki Fenerbahçe şiir gibi futbol oynuyor. Çok iyi oyuncular almış. Maalesef Covid'ti, sakatlıktı, şuydu buydu derken o futbolcular bir araya bir gelemediler.
Evet, bir şanssızlık var.
Aynen, aynen. Yani inşallah bunlar düzelir ama.
Yani 2021'den beklentimiz biraz Erol Hoca'nın tam kadro sahaya çıkmasını bekliyoruz. Çünkü tam oturdu diyoruz takım. İşte bütün forvetler sakatlanıyor. Sonra bir bakıyorsun stoperler yok. Stopersiz kalıyor. Bir bakıyorsun iki sağ bek birden sakatlanıyor. Yani bir de üst üste geliyor hep bunlar. Yani 2021'den en önemli beklentimiz bir şanssızlıklarında artık bir son bulması Fenerbahçe adına. Fenerbahçeliler de başarıya çok açlar, çok hasretler. Ama ben tekrar bir eleştiri yapayım. Mesela Mert Hakan yukarıya bakıyor diye bir şey çıktı ya Gaziantep maçından sonra. Hani biz medyayı çok eleştiriyoruz ya. Onu medya çıkartmadı. Onu Fenerbahçe taraftarı sosyal medyada çıkarttı. Yani hatırlıyor musun? Gol attıktan sonra Fenerbahçe gitti.
Tabii tabii.
Yukarıya baktı. Sosyal medyada etkileşim almak için Fenerbahçe'ye çok zarar veren Fenerbahçeliler de var. Ben artık bu işin biraz üstüne gitmek istiyorum. Yani medyaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Siz bunlara kanmayın. 3-5 kişi oradan biraz daha etkileşim alalım. Biraz daha para kazanalım bunun üstünden diye Fenerbahçe'ye çok zarar veriyorlar. Ve sonradan olayın çok farklı olduğu ortaya çıktı. Emre'ye bakmadı. Oradaki futbolcu arkadaşlarıyla konuştu. Ortaya çıktı. Yani etkileşim için Emre'ye de bakabilir takım stopersi.
Emre de bakabilir ya. Emre de bu takımın patronlarından biri yani.
Hayır yok yani. Erol Bulut'un otoritesi yok. Emre eziyor onu gibi bir algı yaratmak istediler ama bunu yaratan da üzücü bir şekilde hani ismi Fenerbahçe, gerçekten Fenerbahçeliler mi onu da bilmiyorum. Hani her Fenerbahçe yazan Fenerbahçe taraftarı da değil sosyal medyada. Birçok sahte fake profil var. Ama bunu şey yapanlar Fenerbahçeliler hala bana takımda gruplaşmalar var. Ne yani gruplaşması olacak yani? Niye gruplaşma olsun? Ne grubu var? Yani nedir bu Fenerbahçelilerin sorun yaratma hevesi? Yani şimdi böyle söyleyince ya diyorlar ki taraftar hep suçlu. Şimdi taraftar mı suçlu olur? Ben öyle bir şey demiyorum. 3-5 kişiden bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunu yapanlar bu algıları yayınlar orada 3-5 kişi yani. Toplasan 10 kişidir yani. Ama buna inanan insanlar var. Onlar adına da üzülüyorum yani.
Ya evet, Mert Hakan'ın o pozisyonu her maçta olabilecek.
Yani
Kamera şeyde fotoğrafta o anda yakalanmış. Olabilecek bir şey. Yani kötü bir şey değil ki bunlar yani. Emre'ye bakmış. Gidip de Gaziantep'in futbol şubesinden taktik almıyor, bir şey yapmıyor. Emre Belözoğlu yani. Milli takımdan kaptanı, takımın sportif direktörü. Aslında başkanı farklı bir yere koyarsak takımın futbol patronu Emre.
evet tabii canım patron.
Yani hangi hoca gelecek, hangi hoca gidecek, Emre bunu başkanla oturup karar verecekler. Hangi futbolcu alınacak, hangi futbolcu gönderilecek, kiralanacak. O yüzden gayet normal yani onu transfer eden Emre.
Evet.
Orada belki de bağır, hadi koçum Hakan toparlan ne yapıyorsun dedi. Belki Emre, o da abi ne yapayım dedi o anda. Yani o hocasını dinlemiyor değil ki, anlık saniyelik yani bunu çok abarttıklarını düşünüyorum.
Ya buradan ya iki haftadır bunu konuşuyoruz. Mert takımda otorite yapmış, yok şuymuş. Ya bunları geçelim. Şimdi ikinci bölümde 2021'in transferlerini, yapılacakları, yapılması gerekenleri de konuşacağız. Sizden gelen yorumları da okuyacağım ben. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.